Zerdeçalda bulunan kurkumin, bazı şaşırtıcı iyileştirici özelliklere sahip olmasının yanı sıra bağışıklığınızı iyileştirmek ve güçlendirmek için harikadır. Bağışıklık, vücudumuzun hastalıklara neden olan virüslere ve bakterilere karşı doğal savunmasıdır. Zerdeçal tüketmek, hastalanma şansınızı önemli ölçüde azaltabilir. Bağışıklığı düşük insanların virüslere ve bakterilere karşı daha duyarlı olduğunu biliyor muydunuz? Zerdeçal, antienflamatuar, antiseptik ve antibakteriyel özellikleri nedeniyle bağışıklık sistemimizi güçlendirmeye yardımcı olur. Bununla birlikte, zerdeçaldaki düşük kurkumin seviyeleri nedeniyle, küçük dozlarda tüm faydaları elde etmek zor olabilir ve onu takviye etmek daha iyi bir fikir olabilir. Sıcaklıkların sürekli dalgalanması nedeniyle, insanların soğuk algınlığı veya grip bulaşması çok yaygındır. İşte o zaman kurkumin vücudun solunum yolunu doğal olarak temizlemesine, enfeksiyonla savaşmasına ve semptomları hafifletmesine yardımcı olabilir. Bunun yanı sıra sinüzit, bronşit gibi solunum yolu sorunu yaşayan kişilerin bağışıklıkları daha düşük olduğu için bu sorunlara karşı daha da hassas hale gelebilirler. Zerdeçal, iltihaplanmayı önlediği ve tıkanıklığı ve ağrıyı hafiflettiği, nefes almayı iyileştirdiği için solunum sorunlarından muzdarip olanlar için çok yararlı olabilir. Bağışıklığınızı güçlendirmek istiyorsanız altın bal ya da kurkuminli limonata tariflerini deneyebilirsiniz. Bunun yanı sıra, bu videonun sonunda önereceğimiz tarife bakın ve bu güçlü ev yapımı ilaç ile vücudunuzu doğal olarak güçlendirin. Zerdeçal çayını nasıl yapacağınızı görün ve bağışıklığınızı hemen geliştirin.